Sandalyeleri de şöyle alayım ki ortalık açılsın.
Ha, kenara kenara. Tamam.
Aferin ah.
Bu masa, bu masa burada kalsın Elvan, tamam mı?
Çatata helal olsun sana. Maşallah ne kadar kuvvetli
Tamam.
Şunu biraz şey yapalım.
erkek gibi.
Hı.
Bence çok güzel oldu.
Ee, hadi Çağatay, pastam nerede?
Pasta içeride, sürpriz sonradan getiririz diye. Börekler, kurabiyeler hepsi dışarıda ama burada yani hazır.
Hı, iyi tamam. Ee, bir dakika. Sen şu kasetlere baktınız mı?
Dur ben sana yardım edeceğim.
Ben dizdim onu.
Çatata dur.
Nazlı?
Merhaba.
Ee, ko- kot giymişsin.
Evet. Niye şaşırdın?
Yani hiç, hiç görmedim de ilk kez görüyorum da o yüzden şey yaptım.
Ha.
Şaşırdım yani.
E ama ben ilk defa giydim. Ondandır belki, kötü mü? Çok mu? İlk defa giydim ya ondan.
Tabii. Tabii tabii. Üniversiteden oluyor bunlar tabii. Yeni kıyafetler, yaş günü partileri. Biraz ondan tabii.
Sen üniversiteyi mi beğenmedin yoksa kotu mu beğenmedin? Ben anlayamadım ikisini.
İk- İkisini de. İkisini be- beğeniyorum. İkisini, ikisini de beğeniyorum. İkisini de beğeniyorum. Ne, ben, ben, ben beğenmiyorum gibi mi şey yaptım? Beğeniyorum.
Ne bileyim biraz yüzün sanki ekşidi gibi ya.
<clears throat> Yok, hayır. Hayır, hayır, hayır. Normal şeyim, e, ekşi, ekşi değilim, tat, tatlıyım. Yani şeyim. E,
Güzel olmuş mu?
<clears throat> güzel, güzel, güzel olmuş, evet. Güzel olmuş.
O zaman ben partiye gidiyorum. Görüşürüz.
Eh, evet, ben zaten müzikler bende.
Tamam.
Orada görüşürüz. <laughs> Okumadık böyle oldu işte. Okumadık, bak bak tavırlara bak bak. Hasbinallah, ne yapacağız bilmiyorum ya. Ne yapacağız bilmiyorum ha.
Hayırdır, neyi ne yapacağız ya?
Şey ya.
Neyi?
Boş ver tamam. Davet etti değil mi seni?
Herhalde davet etti oğlum. Etmeyecek mi?
Bu ne böyle bir mafya babası gibi olmuşsun.
Yok ya işte yani şık şeyi giydik.
Böyle bir maviş olmuşsun. Böyle bir, ma- bir garip bir ışıktan mı böyle? Devam et hadi. Hadi iyisin tamam hadi. Hadi Ahmet hadi abi hadi.
Gel buraya gel.
Heh.
Oğlum kız bir yaş günü partisi yapıyor. İlk defa beni davet ediyor. Ettiğin laflara bak. Yok maviş olmuşsun da bilmem hadiymiş bilmem neymiş.
Hayır hayır mavi senin rengin. Mavi senin rengin.
Yok beyaz da vardı da o tam dediğim olurdu.
Aman aman. Yok yok beyaz biraz şey yok.
Atkı da vardı.
Yok yok. <laughs> Tamam iyi iyi iyi.
Ya bu, bu...
İyi en iyisi en iyisi en iyisi. Sayınca şimdi şimdi en iyisi. Vallahi iyi iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Mavi güzel mavi ya. Bak ben de ma mavi kullandım mavi ama renk çıkarmış şimdi.
Sen? Ya hadi.
Hadi.
Evet değerli arkadaşlar, elbette ki sevgili Gülden arkadaşımızın yaş günü için mahallemizin artık gururu mu desem, artık nesi desem bilmiyorum ama tarihinde mahallemize düşen en iri çiğ tanesi olan Niyazi, yani namı değer Dümbüllü de <laughs> bir gösteri hazırladı tabii ki. Bakalım bize ne gösterecek? <laughs> Alkışlarla!
Çok teşekkür ederim alkışlarınız için. Çok mutlu ettiniz beni. Ee, ben ilk önce ama bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu Gülden arkadaşımız. Ee, bana bugün burada bu gösteriyi yapma fırsatı verdiği için çok teşekkür ederim ona. O benim gözümde her sene böyle bir yaş daha küçülen genç bir kız. <laughs> Şimdi e, ama e, bu gösterimizi yapmadan önce ben gösteride bana eşlik edecek arkadaşımızı da yanımıza çağırmak istiyorum. Ee, Almanya'dan büyük emeklerle ama büyük emeklerle getirttiğimiz orada dansın prensi denilen bir insan. Ee, evet, ee, Şahin Balcı.
Pöftürüğe alkış!
<laughs> ee, e,
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Niyazi abi bana şans verdi. Ben de dedim ki bunu Alman ekolüyle Alman motifleri yapalım dedim.
estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Ee, o zaman gösteri başlasın.
Evet, gösterimizin adı da Uçan Fil Jumbo ve Pöftürük, alkışlarla!
Müziği başlatırsan görürsün. Çizik plak.
Ay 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 her şeyi o biliyor. Ne söylesem hemen olmaz diyor. Gökyüzü mavi ise yeşiller, o biliyor. İki kere iki dört eder, olmaz diyor. Kendinden başka bilen yok sorma. Sabır taşı ol, çatlama. Yine de severim ben onu, o biliyor. Bir an gülmesi, Bir ömre bedel, hiç değişmeyen.
Ya niye yaptın ya?
Lay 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 lay.